Çok değerli dava arkadaşlarım, sayın basın mensupları, bu güzel günümüzde bizleri yalnız bırakmayıp bu iftar saatine yaklaşık bir saatte olmasına rağmen bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz 2 Nisan'da bir temayül yoklaması yapıldı. Eskişehirler oylarını kullandılar ve oylarımızın, üyelerimizin yarıdan fazlası oy kullandı ve burada bir 6 kişi aday olmaya hak kazandı Eskişehirlerin oylarıyla. Bundan önce de 26 tane aday adayımız vardı. Onlar bize güç kattılar. Ben onların hepsine buradan emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ama biliyorsunuz 6 tane aday listeye girecekti ve onlar da listede yerlerini aldılar. Ben buradan genel merkezimize, başta Sayın Genel Başkanımıza, Sayın Meral Akşener'e çok teşekkür ediyorum. Çünkü ön seçime önem verdi. Ön seçime önem verdiği gibi burada sayılmasını istedi. Normalde sandıkları alıp Ankara'da da sonuçlar açıklanabilirdi ama onu yapmadı. Burada herkesin, üyelerin gözü önünde sayımı yaptırdı ve çıkan sonuca da çok büyük oranda gayret etti ve gösterdi bunu. Yani orada çıkan sonuçlar Eskişehir'de üyelerinin istediği sonuçlardı. Ben onun için de Genel Başkanımız bir demokrasi örneği göstermiştir. Tekrar demokrasinin nasıl olacağını İYİ Parti olarak tüm Türkiye ve Eskişehirlere göstermiştir. Ben buradan Genel Başkanımıza da tekrar teşekkür ediyorum. Biz bu kadroyla inanıyorum burada 3'ü çıkaracağız. Gerçekten 3'ü çıkaracağımıza inanıyorum. Yeter ki inanalım. Ben adaylarımızın da bu inançla yola çıktığına inanıyorum. Tabii ki hepimizin isteği, keşke altısı da, biz altısına talibiz diyoruz ama hedefimiz 3. Bunu da başaracağız. Eskişehir'de birinci parti olacağız ve tarih yazacağız. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Önce adaylarımızı da bir ne yapalım? Şuradan tek tek tanıtalım sizlere. Ben de kalkayım. Yok. Olsun olsun. Olsun. Öyle mi? O zaman tamam, bir resim çektirelim.
Bir resim çekilelim böyle. Tamam.
Şöyle ellerini.
Evet.
Hadi kalkalım.
Ama sığamayacağız.
Sığamayız başkanım. Öyle sığamayız.
Oturayım da.
Oturduğunuz yerde Ayakta kaldırın.
Tamam, hadi o zaman.
Evet. Adaylar el ele tutsunlar.